Merhaba arkadaşlar bugün spor kartları atacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sporcu kartları açacağız. Bugün kadro yapacağız arkadaşlar. Berk'in mi kadrosu daha iyi yoksa benim mi arkadaşlar?
Evet.
Yorumlara yazacaksınız video sonunda. O zaman yani göreceksiniz kimin kadrosu daha iyi.
Evet.
O zaman sporcu kart açılışına geçelim.
Geçelim.
Evet hadi geçelim.
Evet.
Bugün kadro yarışında Enes'le Berk yarışıyor.
Evet.
Her zamanki gibi çizgimiz burası. Enes'in kadrosu burada olacak. Berk'in kadrosu burada olacak.
Evet.
Bakalım videonun sonunda kimin kartları daha güzel, kadrosu daha güzel.
Daha güzel.
Hemen kartları şöyle ayırdık. Bu üç kutu da sizin ayrı ayrı açacaksınız. Bir süper şut sende. Şöyle göstereyim.
Brawl Stars Brawl Stars dediğim tuttu.
Evet.
Evet.
Şöyle. Şu da sende.
Şöyle. Evet. O zaman
Evet. Süper şutun yenisi, sporcunun yenisi, süper şutun eskisi, sporcunun eskisi.
Evet.
Hadi bakalım.
O zaman efsane efsane 10 yaşında.
O zaman efsane yaşında. Tamam.
Hadi bakalım. O belki gördün mü? Bak hemen yandan çat diye hemen açtı.
Bir iki üç Messi!
Oo! <laughs> Oo!
Lionel Messi!
Enes süper başladı. Şöyle çıkan kartları gösterelim. Enes'in ilk kadrosunda Messi çıktı.
Messi.
Hem de Miami Messi, Berke Martinel ve Dusan Tadic. Şöyle kartları. Hadi bakalım daha videonun başındayız. Erken sevinmemek lazım.
Açtım ben.
Tamam açmasın. Şöyle ve kim çıktı?
Ve
Şurada Paris'ten birisi var.
evet Hernandez, Paris Saint Germain, Chelsea.
Hernandez. Ama Messi ile öndeyim.
Şöyle evet.
Evet.
Evet Berk.
Aç bakalım.
Bana da Messi.
Oo!
Oo çok zor açtığı kartta Berk'in açacağım diye poşeti kartı haşat ettiği kartta Messi çıktı.
Messi, Messi, Messi. Evet. Messi çok güzel.
Evet.
Şimdi dünya yıldızları.
O şimdi dünya yıldızları.
İki, iki, iki tane Messi'yi bulduk. Şimdi bir de bakalım gerçekten bugün efsaneler çıkacak mı?
Bir, iki, üç.
O Salah.
O.
Kaan Ayhan.
Salah çıktı. Morutan çıktı ve Kaan Ayhan Salah.
Salah'la bir adım öne geçtim Salah.
Bence Salah'la bir adım öne geçtin.
Pele çıkarsa.
O bak Pele, Maradona, Puskas.
Oo.
Bunlar başımızın üstünde yeri var.
Ben açayım mı?
Aç bakalım.
Aç bakalım.
Kerem Demirbay.
O Kerem Demirbay bir de Cemal Musiala.
Oo. Evet.
Öndeyim ben.
Evet. Yani şu an için güzel futbolcular çıktı.
Şu an.
Enes'le beraberiz.
Evet.
Evet. Ve Modric.
Bence Luka Modric, Lucas Torreira.
Ve Torreira. Evet Galatasaraylılar da çıkıyor.
Evet.
Kerem, Kerem Demirbay bize hiç çıkmadı.
Evet.
Aç bakalım.
Dünya yıldızı. Raul Gonzalez.
Aç bakalım. Oo.
Oo, Real Madrid'in efsanesi Raul Gonzalez.
Öndeyim.
Bu Real Madrid oynadığı zaman 7 numarada 7 numarayı kimseye vermeyen bir oyuncuydu.
Oo. Ondan sonra Ronaldo geldi.
Evet.
Bak baba.
Ronaldo.
Gösterelim ben de.
Evet.
Evet. Sü.
Hadi bakalım.
Messi bitti.
Evet. Ve Alisson.
Ben aç.
Alisson ve Cengiz Ünder.
Evet Cengiz Ünder. Alisson kalecim oldu. Alisson.
Evet. Enes'in bir tane kalecisi oldu.
Alisson Becker.
Berk yine poşette boğuşuyor. Açmak için bütün gücünü kullanıyor ve açtı.
Zor açılan kartta.
Bir, iki, üç. Raul Gonzalez.
Yine aynı.
Oo, ikini de aynı kart. Hadi bakalım.
Evet.
Bu kartlar da arda arda ya Arda çıkıyor ya Raul çıkıyor.
Evet.
Şimdi yüzey final.
Evet tamam.
Evet.
Yüzde yüz final.
Ben açayım mı?
Arkadaşlar bizi TikTok'ta takip ediyor musunuz?
Evet.
Ve lütfen kanalımızı arkadaşlarınıza
Abone ve like atmayı ve tavsiye edin
Evet.
tavsiye edin. Bir de 10.000 aboneye az kaldık.
arkadaşlar. 10.000
Büyük bir çekiliş
Onun
abonede
yapacağız.
çekilişimiz.
kocaman bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Acaba kimler kazanacak?
Evet yine sizlere bu kartları hepsini göndereceğiz.
Hediye edeceğiz. 1, 2, 3. Hakan Çalhanoğlu.
Üçlü Real Madrid.
Oo.
Casemiro Hakan Çalhanoğlu.
Evet.
Üçlü Real Madrid.
Ve üçlü Real Madrid. Çok güzel kartlar. Evet.
Babacığım ben
Arkadaşlar videonun sonunda lütfen yorumları yazın.
Babacığım ben böyle yapmak istedim.
Evet.
Luka Modric, Ronaldo, Benzema.
Oo, o zaman on numara olurdu.
Oo. Çok güzel.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Bakalım yazacak.
Yine üçlü Real Madrid.
Rodrigo
Yine üçlü
Evet.
Hernandez.
Real Madrid.
Farklı kart çıksa güzel olurdu belki.
Bana hangisi çıktı?
Evet.
Evet.
Videonun sonunda kadroları değerlendirin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın.
Sizce kim kazandı? Kimin kadrosu çok güzel?
Evet. Evet. Bir de köşe Asensio Gavi Salah'ı saymıyoruz.
Sağ. Yine o zaman şurada.
Maradona!
Oo! Maradona, Ronaldinho, Valencia.
Evet.
Gerçekten müthiş, müthiş, müthiş. Berk hem Messi hem Maradona ile öne geçti.
Bir iki üç. Asensio.
Ronaldinho!
Oo, İbrahimovic, Ronaldinho. Bak Ronaldinho'nun hem
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ronaldinho hem de şey e, Brezilya Ronaldinho hem de Milan Ronaldinho çıktı.
Ar-
Arkadaşlar, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Arkadaşlar size bir de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Çok benzemiyorlar mı Gavi ve Pedri?
Evet bir önceki videoda da çok benzetmiştik Gavi ile Pedri'yi. Şöyle.
Evet.
Ar-
Bence şu an sanki bir tık Berk önde.
Ver.
Çünkü Maradona'sı var, Messi'si var.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Tatil nasıl geçiyor?
Evet tatil nasıl geçiyor?
Tatiller nasıl geçiyor?
Aç bak.
Sizi
Sınavların bitmesine son bir hafta kaldı. İyi geçiyor mu arkadaşlar sınavınız?
Evet.
Sınavlarınız? Bir, iki, üç. Mane
Ronaldinho Ronaldo.
Oo, Sacha Boey, Mane ama şu kadro daha güzel bence.
Boey.
Çünkü Ronaldinho, Ronaldo'ken Berk sana ard arda 3 tane Ronaldinho çıktı. Çok ilginç.
Evet.
Evet. Berk.
Arda arda iki.
Ben de bir ben de bir Ronaldinho Ronaldo bulursam küçük bir ilerlerim ama
Aa, üç.
Evet.
geçemem. Bir, iki, üç. Oo,
Oo.
Bayanlı futbolcu.
Ronaldinho
Evet.
Bayan
Ronaldo.
Tam sen bir tık ilerledim diyorsun. Berk hemen oradan başka bir futbolcu buluyor.
Evet.
Bay, bayanlı futbolcu.
Evet.
Şimdi hızlı ve tekmeli.
Morgan.
Oo.
Oo, evet burada Pele, Maradona çıkabilir.
Bir iki üç Harry
Harry Kane.
A- aynı kart.
Kane.
Yok aynı kart değil.
De Bruyne.
Bir dakika dur. Harry Kane, De Bruyne, Lewandowski kim?
Ama hareketleri ve forması aynı ya. Benziyor yani.
Evet. Doğru. İkisi de aynı takımdan. Forma da aynı. Evet. Lewandowski kim?
Bir, iki, üç. Oh yattı ara.
Yattara çıktı. Ve Fred çıktı.
Evet. Evet.
Fenerbahçe, Trabzon.
Şöyle gösterelim.
Sen ha, ikinize de aynı kart çıkmış.
Evet.
Şöyle dursun. Doğru söylüyorsun. Evet.
Şimdi final futbol.
Oo, final futbol.
Aa burada Arda'lar, Messi'ler. Burada hiç Ronaldo çıktı mı bize bunda?
Yok.
Çıkmadı.
Ama çıkarsa çok güzel olur.
Evet çok güzel.
Bir, iki, üç.
Kerem Kerem Aktürkoğlu, Pedri ve Kent.
Pedri. Kerem Aktürkoğlu.
Evet.
Hadi.
Pepe.
Pep.
Pepe diye çizgi film vardı değil mi?
Evet. Çok iyi izliyordum küçükken.
Hadi bakalım.
Bir ve Ndombele Alvarez.
Evet. Hadi Berk.
Molina.
Oo,
O Fernando.
O Muslera.
Muslera, Batshuayi,
Onun da kalecisi oldu.
Fernando.
Asensio. Şöyle gösterelim. Fernando Muslera.
Muslera oldu kalecisi kardeşimin de. Şimdi kutular kendimizin değil mi baba?
Evet, kutular sizin. Herkes kendi kutusunu şöyle çizgiden ayıralım. Evet.
Ben şöyle açacağım. Aç. Olur mu bu?
Hayır, öyle olmaz.
Ha, tamam.
Tek tek aç. Hadi bakalım.
Sen aç kardeşim.
İki hologram var.
İki hologramı da aç bakalım.
Sterling.
Birinde kim çıktı?
Diogo Jota.
Sterling. Diğerinde gümüşte Diogo Jota.
Evet.
Altında Sterling çıktı. Gümüşte Diogo Jota. Şöyle gösterelim.
Evet.
Evet. Sen aç.
Ve
O iki tane beş, şey Fenerbahçeli Joshua King ve Serdar Dursun.
evet.
Bugün hem Galatasaray ve Fenerbahçe ağırlıklı gittik.
Evet çok buluyoruz. Evet.
Trabzon'da var.
Evet.
Yani bugün Türkiye Süper Ligi ağırlıklı gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bayağı hem de bir, iki, üç.
Arda Güler.
Anthony.
Ve Arda Güler.
Arda Güler. Şöyle hemen.
Evet Arda Güler de.
Arda Güler Fenerbahçe hali. Antony. O Varane.
Oo Varan.
Rafael Varane. Hadi bakalım.
Evet.
Tabii videonun sonunda videomuzu izleyen abonelerimiz belirleyecek kazananı.
Evet arkadaşlar yorum evet belirleyeceksiniz. Bir iki üç Harry Kane.
Birinde Mbappe.
Oo, Harry Kane, Mbappe ve Vinicius Junior.
Ve adı Gabriel.
Berk. Evet. Sanki Berk
Martinelli.
Yok.
biraz önde gidiyormuş gibi geliyor bana ama.
Gabriel.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Achraf Hakimi.
Evet.
Martinez.
Ve ben Cilive.
Bugün bu hafta hep Berk'in okulunda kart dağıttık.
Evet.
Bundan, bundan sonraki hafta da senin okulunda kart dağıtalım.
Tamam.
Ben de geleyim.
Olur. Bir, iki, üç.
Evet.
João Felix Ronaldo.
Van Dijk.
Evet.
Evet.
Ronaldo bunda çıktı. Şunda bekliyorduk.
Evet.
Evet Ronaldo, João Felix.
Van Dijk.
Berk gerçekten Messi, Ronaldo, Maradona, İbrahimovic, Ronaldinho.
Evet. Orada Burada sadece Pele eksik.
Yani belki bir Pele eksik sadece. O da belki çıkar mı bilmiyorum.
Evet. Açıyorum ve Abu Bakar.
Abu Bakar.
Şöyle Messi Ronaldo'yu gösterelim.
Ya şöyle sporcu ikinci devrede çok da yani beklediğim futbolcular çıkmadı.
Evet şöyle.
Yani beklemedim.
Bana
Burada Maradona çıkabilirdi sana.
Evet.
benim sevdiğim futbolcular çıktı.
Güzel olurdu. Evet diğer kutulara geçelim.
Evet diğer kutular süper şutlar. Evet şöyle. Şöyle bir hologramını açayım.
Aç bakalım.
Ve Dembele.
Dembele,
Sergio Oliveira.
Oo.
Sergio Oliveira. Ya Berk. Ya bunun kart hologramı bundan daha güzel. Çok kaliteli şu.
Bir tane kart kalmış.
İkisi de süper şut değil mi?
Evet.
Bunun çok güzel. Ya asıl koleksiyon var ya bundan yapılır bundan.
Evet.
Şu kartlardan gerçekten güzel koleksiyon yapılır.
Bir, iki, üç ve Sterling Foden.
Sterling, Mahrez, o Beckham, Alaba,
Beckham.
Beckham.
Young. Berk efsane gidiyor. Berk'in kadrosu Beckham. Şimdi Berk'e bir Pele lazım.
Evet. Bir, iki, üç ve Courtois yedek kalecim oldu.
Evet. Hakan Çalhanoğlu.
Courtois.
Sana çıkmış mıydı Hakan Çalhanoğlu?
Evet çıkmıştı diye hatırlıyorum. Evet çıkmış.
Kane, evet. Hakan Çalhanoğlu, Kane. Hemen şöyle Berk'in kadrosuna şöyle ekleyelim. Videonun sonunda kadroları göstereceğim.
Evet. Bir, iki, üç Abu Bakar
Aa, bir daha
Abu
Hakimi.
Aa, arda arda 4 Ronaldo.
Bakar, Hakimi aynı futbolcunun çıkması bir şey ifade etmiyor bizim için.
Evet.
Yeni ve farklı futbolcular gelmesi lazım.
4 arda arda 4 Ronaldo.
Hadi.
Alıyor.
Bir, iki, üç
Grealish.
Abu Bakar, Victor Nelson Osman.
Grealish. İlkay Gündoğan Gavi.
Evet.
Evet.
Gavi.
Ne kadar Abu Bakar çıktı ya?
Osman ve Ebu Bekir.
Evet.
Nelson.
Ben hemen açıyorum.
Şöyle hemen. Aç bakalım.
Ve
Berat değil.
Verratti.
Şöyle değişelim.
Şöyle gösterelim. Rashford. Şöyle dursun Berk.
evet.
Hadi bakalım.
Şimdi Aa dur kadroya bakalım bir.
Şimdi bakalım Minecraft'ta. Şöyle bir dakika gösterelim. Bir dakika kadroları şöyle dursun. Şöyle hologramda. Evet arkadaşlar sizce sizce kimin kadrosu güzel?
Kimin kadrosu daha iyi?
Bu Enes'in kadrosu çıkan futbolcular şöyle gösterelim. Bakın Messi'si var.
İlk kartta bulmuştum Messi'yi.
Cengiz Ünder var. Abubakar var.
Şimdi kardeşim bayağı önde.
Evet, Kerem Aktürkoğlu var. Embele var. Ama şimdi Berk'e geliyoruz. Berk'te kimler var? Modric var. Maradona var. Ronaldinho, Ronaldinho, İbrahimovic, Ronaldo, Hakan Çalhanoğlu, Beckham, ondan sonra Mbappe, Vinicius Junior, Ronaldo, Messi, ondan sonra Felix, Abubakar, yok yok.
Oo! Çok güzel kartlar.
Muslera'sı da var, kalecisi de var.
Oo!
Kadro vallahi çok güzel bir kadro çıkarttı. Evet.
Yani maç olsa maç olsa
Sergio Oliveira hologram, Varane. Bak çok güzel kalecisi, çok güzel defansı, muhteşem bir kadrosu oldu bence. Evet, hadi bakalım.
evet. Şimdi ben hologramı açayım Brawl Stars'ın.
Ben de açayım.
1 2 3 O
Aç bakalım.
O.
Maymun Colt ve Shibanita.
Evet.
Evet.
Bana böyle.
Hangisi iyi? İkisi de iyi mi?
İkisi de ama bu uzak mesafe yani.
Anladım.
Ateş eden bu.
Oynayanlar yorumlara yazsınlar.
Evet.
Minecraft oynayanlar da yorumlara yazsınlar. Kart 10.000 abone çekilişinde bu Minecraft ve şeyden de dağıtacağız.
Evet. Ben şöyle bunlar değişik olduğu için şunu şöyle açayım.
Ee, Brawl Stars'tan. Evet.
Nani. Bu Nani'nin bu kostümü çok pahalı arkadaşlar. Yani çok elmas ediyor.
Efsane kostüm o zaman.
Evet. Dur.
Şöyle.
Ama çok şekil öyle.
Evet.
Ares Nani.
Hadi bakalım Berk.
Ve
O Süpermen.
Oo Superman.
Süper kedi mi yoksa? Bu neyi?
Evet.
Bunu anlamadım, göremedim. Ne olduğunu anlayamadım ben. Evet.
Evet bunlar zor kop.
Minecraft.
Evet şöyle hemen bana tek ve Jesse.
Jesse. Hadi bakalım.
Evet.
A adam.
Bu ne lan? Mağara adamı çıktı. Evet. Adam yazıyor. Zaten görüyoruz. Mr.
Türkiye mi?
Black.
Türkiye miydi acaba Minecraft?
Evet şöyle. Hadi bakalım.
Evet. Bir, iki ve o oyundaki yeni karakter bu.
Aa!
Yeni karakter.
Çak. Evet. E, o evet.
Hemen yeni kartlara koymuşlar o zaman.
Ama şimdi yeni karakterler geldi.
Chuck.
Yeni karakterlerden bir önceki yeni karakter bu.
Willow. Evet şöyle.
Aa bak bana böyle bir çıktı.
Adam yanmış.
Oh.
Evet bu kim?
Kilit
İlginç karakterler. Güzel.
Evet.
Oynayanlar yorumlara yazsınlar. Bildikleri tanıdıkları karakterleri.
Evet. Ben de açıyorum ve Daryl.
Daryl Lee.
Bu.
Bow.
Evet bu.
Evet.
Bir tane kart yere düşmüş.
Bitti. Aç bakalım.
Aç bakalım.
Kim bu? Oduncu.
Oduncu.
Oduncu abi.
Evet, bazı isimleri Türkçe yazıyorlar. Herhalde öyle. Bu da kim?
Oo çok şekil kostüm.
Bay Labirent.
Evet. O zaman girelim.
Evet bu isim de Türkçe.
Girelim labirente çözelim.
Evet. Çok güzel kartlarmış.
Evet.
Ben beğendim.
Ama biz
Minecraft'ı da Brawl Stars'ı da ben beğendim. Tabii yorum e, izleyicilerimizin yorumları da çok önemli.
Hı.
Evet arkadaşlar sizce Enes'in kadrosu mu şöyle yoksa Berk'in kadrosu mu?
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet güzel bir video oldu.
Evet. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Minecraft'ta Messi çıkmıştı. O bizi çok
Evet.
Evet.
şaşırtmıştı ya.
O, hem de Afrika'daki futbolcu Messi.
Evet
O
Arjantin forması.
Arjantin.
zaman o zaman kart açılmış bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun. Like atın. Yapsın. Yaparsın. Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tavsiye edin. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir de TikTok'tan da takip edin arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.